128 milyar dolar nerede? Muhalefetin son yıllarda yaptığı, son zamanlarda yaptığı en etkili muhalefet oldu. Çok güzel bir gündem yakaladı. Gündemi ele geçirdi. Bu anlamda çok başarılı. Ama şu anda pankartlar asılıyor. Emniyet güçleri indiriyor. İşte emniyet güçleri geliyor ilçe merkezlerine, bunu indirin diyor. İndirilmiyor. Vinç ayarlıyor emniyet. O vinçle geliyorlar, indiriyorlar pankartı. Ertesi gün tekrar takılıyor. Çok güzel. Ama bir yere kadar 2-3 gün bunu yapabilirsiniz. Bunu anlatabilirsiniz. Vinçle emniyet geliyor, indiriyor. Ama bir yerden sonra artık iş karşıtlığa dökülüyor ve orada önemini yitiriyor. Artık kanıksanıyor. Yani gene Hızır idi, Yunus idi siyasetine dönüyor. Bu noktada farklılık yaratabilmek gerek. Mesela emniyet gelsin, görsün o 128 milyar dolar nerede afişini, pankartını. Biz bunu gelip indireceğiz desinler. Siz o arada mesela ifade özgürlüğü anayasal bir haktır diye bir pankart asın. Emniyet öbür pankartı indirmeye geldiğinde bununla karşılaşsın. Vinç de gelsin ve bunu görsün. Bunu anlatın. Bir fark yaratın. Bir iki gün sonra başka bir pankart indirin. Çin'e 3. köprünün verildiğini, Uygur Türklerine zulmedildiği halde biz nasıl oluyor da Çin'e rant sağlayıcı bir projeden yer veriyoruz deyin. Malatya Yeşilyurt'ta AKP belediyesinin Almanya'ya götürdüğü ve geri gelmeyen insanları konu eden bir esprili bir pankart yapın. Onu asın. Her gün değiştirin. Bir emniyet geldiği zaman farklı bir şeyle karşılaşsın. Biraz gündemi böyle renkli bir şekilde Z kuşağının, gençlerin de peşine takılacağı bir hale sokun. İşte o zaman Z kuşağı ve gençler sizin partinize üye olmak ister, ilgi duyar, gelmek ister. Tabii Z kuşağından ve yeni insanlardan, eğitimli, donanımlı gençlerin partiye gelmesinden, üye olmasından, etkin olmasından rahatsızlık duymayacak kadrolar var ise bu anlamda genişlememizi teşvik edecek, bu yönde beklentileri olan kadrolarımız var ise çok güzel olur. Tabii böyle aktif, hareketli, farklı, ters köşeye yatıran eylemler, etkinliklerle olabilir bu ancak. Dediğim gibi ben olsaydım genel başkanın yerinde talimatım değişik bir pankart olurdu. O pankartta emniyet pankartı indirmeye geldiğinde düşünce ve ifade özgürlüğü anayasal bir haktır diye bir pankartı indirir, onu oraya koyardım.